Şimdi araba iki gibiyiz.
Giriş yapasın var mı?
Nasıl bir giriş?
Ne bileyim işte. Kayseri falan.
Ha, yapayım. Günaydın arkadaşlar. Saat beş.
Arabayı temizliyoruz. C C ile yola çıkacağız. Şöyle reklam gibi mi yapsak acaba?
Volkswagen bize para vermiyor.
Kayseri'ye gideceğiz. Kaynaya işte bir vlog falan.
Şimdi en eğlenceli... Kapattın mı?
Yo.
Ha.
Hı.
En eğlenceli aşama olan arabayı temizleme aşaması.
Bunun için ne kullanıyorsun? <laughs> seksenlik zımpara mı?
seksenlik zımparayla önce arka farları parlatıyoruz. Ciddiye alırlar falan, aman. Yok, seksenlik zımparayla falan yapmayın böyle şeyler.
Hava karanlık tabii. Yani yedi buçukta falan bile karanlık da. Farları, camları, sunroof'u <laughs> hepsini temizledin galiba.
Sen de bunun yarısını temizledim ama neyse.
İyi tamam. Evet arkadaşlar, görüş yok yani. Sen bir şey görüyor musun Doğacan?
Yani şoför olarak bir üç metre kadar görebiliyorum.
Her yer sis.
Ama bak karşıdan gelen arabalarını gördük ki farlar belli oluyor yani. Hala o kadar da yoğun düşmüş.
Aynen. Daha da dağa çıkmıyoruz yani. <laughs> Ankara'nın çıkışı. Neredeyiz? Hı.
Ha, şu an açıldı yol ama.
Şu an açıldı aynen. Oğlum bir şey diyeyim mi? Kameradan bakınca bayağı ileriyi görebiliyorum.
Değil mi?
Evet.
Niye öyle?
Abi I S O'su çok açık herhalde.
Kırşehir'den bir sevgiler gönderelim mi takipçilerimize? Bir yandı.
Gönderelim abi.
Kırşehir buluşması.
Şu an tam Kırşehir merkezinde değiliz ama.
Sen odaklayana kadar zaten kar bitti. Neyse.
Zorlu yollar geldik.
Karlı yollardan geçtik.
Hava, aynen, hava karanlık olunca bir de iç çekimi yeni yapabiliyoruz.
Sabahın beşinde çıkınca. Şöyle bir dağlı yollara gelelim de o zaman güzel görüntüler çıkar.
O zamana kadar bize görün.
Şeyleri soracaksınız kesin. Kaç yaktı araba falan. Onları söyleriz herhalde sonunda. Ama şu an ortalama kaç?
Yani şimdiye kadar kaç yaptığını söyleyebilirim yani. Bakalım yedi nokta sekiz. Ama
Ciğerler <laughs> yandı gene.
yandı yani.
Şurada bir kül parçası.
yedi nokta sekiz ortalama ama bunun belli sebepleri var. Yani bir ara gördüğünüz daha deminki görüntülerde bayağı kar kütlelerinin içinden gittik yani bir ara.
İşte hem yokuş yukarı hem kar, mar, buz. Ama koltuk ısıtmamız var.
Evet.
O bir <laughs> avantaj.
Gerçekten çok büyük avantajı. Yani bakalım bugün kayabilecek miyiz? Hava biraz karlı görünüyor Kayseri'de. Böyle tipi falan olursa kayamayız. Boşu boşuna sabah beşte çıktığımızda kalırız.
Kayabilecek miyiz de bir açıklasaydık önce. Kayseri'ye Erciyes'e gidiyoruz falan.
Ha ya daha doğrusu ben bunu <laughs> çok standart bir şeymiş gibi söyledim. Çekti.
Çektim vallahi bu sefer.
Bravo.
yetmiş kilometre.
yetmiş kilometre.
Tabi manu manuel fokusta olduğu için.
Reklam aldık arkadaşlar. Sponsorumuz Kaiser A Ş'den serbest bölge.
Herhalde Kayseri'nin güzide şirketlerinden.
Bak beton, tork beton prefabrik. Mesela
Kaptallar mı?
kartallar oğlum, kartallar.
Kartal mı?
Hayır, şeyin açıklamasını yap- yapabilir misin? Tork beton prefabrik. Tork ve bu statik cihazların niye bir arada ismini kullanmışlar?
Hiçbir fikrim yok.
Yani tork deyince insanın aklına ne bileyim
Moment dese olur değil mi?
olur, moment olur.
İnşaatçı dediğin statik ölçer.
Tork ne abi? Sırf ismi güzel diye böyle şeyler koymayın arkadaşlar. Siz de iş kuruyorsanız moment koyun ismini yani.
Şuradan Hyundai'ye zoom yapayım da belki onlar bize sponsor olur. Hyundai bir numara. Kore'nin <laughs> yükselen yıldızı.
<laughs> Küfür mü ettin abi?
Hayır, söyleyemedim.
Şimdi bana odakla, bana odakla, bana odakla. Bizi arayın. <laughs>
Fransa'nın gülü.
Sağa dönüyoruz.
Bunun arkasına böyle dağlar dağlar şarkısını koyacaksın. Barış Manço'dan.
Ben söyleyeyim mi? Telife takılmaması için.
Bir saniye zoom'dan çıkayım, söyle. Söyle lan.
Şimdi Barış abi ayıp olur. <laughs> Yapamam öyle bir şey.
Söyle söyle.
Yok yok.
Sen gir, ben de sana eşlik edeceğim.
Hadi hadi.
Alpella.
Ya Ankara'da sanki sanayiye gitmedik ha.
Oğlum Alpella çikolata değil mi?
Ha.
Artık başka bir şey. Dağlar dağlar söylemedin ama. Hadi o olmadı, ıslak ıslak da olur. Hadi lan.
Lan Barış Manço söylemedim. Cem Karaca mı söyleyeceğim?
Evet. <laughs>
Hayır.
Ya tamam, hadiseden patlat bir şey.
Ha. Ha. E, ne?
Hadi deli oğlan.
Gerçi daha çıkmıyoruz ama birazdan çıkıyoruz.
Mono.
Bak şu Erciyes şu arkadaki dağymış abi. Sisin içindeki bulut, şu an bulut var ya, o kümenin olduğu yer.
Of, şuraya gidiyoruz. Buraya.
Aranızda Kayserili bir arkadaş varsa biz de yanlış söylüyorsak düzeltsin.
Aynen, biz buraların yabancısıyız daha.
Yani ben geldim birkaç kere ama uzaktan bakınca bu Erciyes diyemiyorum yani.
Ben ilk ben ilk geliyorum.
Ankara böyle bir yer değil mesela. Kimse yol vermez. Bir insan yol Ankara'da yol vermez yani. Ama Eskişehir. Peki ya sen bir Eskişehirli olarak bunu söyle.
Eskişehir, Eskişehir canavar bir yer ya.
Herkes yol veriyor.
Dört yola giriyorsun, herkes birbirine yol verdiği için kimse gidemiyor.
O da sinir bozucu abi. Ben Eskişehir'de insan şey oluyor, geriliyor yani.
O sinir bozucu.
Bir, kendini çok kötü hissediyorsun. Ben hayvan gibi araba kullanıyorum diyorsun. Özellikle İstanbul'da ve Ankara'da büyüdüysen benim gibi. İki, yani trafik gerçekten insanlar yol verdiği için tıkanıyor ya.
Evet, bu yaşanmıyor.
Öyle bir şey olabilir mi yani? İstanbul'da insanlar yol vermediği için tıkanır.
İşte bir cengaverin orada çıkıp geçmesi lazım.
Geçmesi gerekiyor. O cengaver hep sen olunca işte şey diyorsun ya, ben hayvan mıyım acaba? Niye hep ben yapıyorum bu hareketi?
Bir de mesela eski şey vardır ya, böyle göbeğe gelince yana yana toplanırsın.
Ha evet.
Hani uzun kuyruk yapmazsın Ankara geleneği. Eskişehir'de o yok. Ben yana geçince bir garip hissediyorum. <laughs> Evet, arka arkaya.
Herkes arka arkaya bir şey oluyor. Yok abi, Ankara'da şeydi yani mesela iki ışık varsa sağ şerit sağa, sol şerit sola dönüyorsa sen sola döneceksin, sağ şerit boşsa yine sağa geçersin.
Evet.
Ondan sonra arkadan biri gelip korna çalar. Sen o sola döneceklerin önüne kırarsın.
Ne geçersin?
Sonra ışık yanınca sen korna yersin. Böyle kendini şey yaparsın, alışırsın yani böylece.
Günün sonunda en önden geçmiş oluruz.
Yani duruma adapte olursun. Korna çalanlar da sinirinden korna çalmıyorlar genelde. Ankara'nın iletişim gibi düşün. Hani peygamber develerinin çiftleşme çağrısı. Mesela.
<laughs> İlginç bir <laughs> zihin ürünüm var. Şimdi böyle yol şeyli gibi bakalım. Allah.
Evet, yol çok kaygan. Sürekli E S P çalışıyor. Yol bayağı buz, kar falan ya. Ama çok da kötü değil yani.
Hani daha kötü yollar gördük mü?
Gördük.
Gördük. Şu sis farlarımızı falan yakalım.
Ha, şu an mesela şu an biraz sis bastırdı tabii. Ben çekiyorum ama hiçbir şey gözükmüyor.
Önümüzde bir Jaguar var.
Oo, ve durdu.
Geçer miyiz?
Geçmek zorundayız. Jaguar. Abi gerçekten la, nasıl herkes kalırken biz tırmanıyoruz anlayamıyorum. La,
Bu araba en tırmanmaya elverişsiz araba aslında şu an yani.
aynen.
Keçi keçi ya.
Keçi vallahi keçi. İnsan şaşırıyor. Bak gol, Jettalar, golfler. Abi galiba Volkswagen <laughs> iniyor çıkıyor. Arkadaşlar Erciyes'ten iniyoruz. Hava böyle. Hiçbir şey gözükmüyor.
Ama iniyoruz yani.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Ha bir de park ettiğimiz yeri görseydik. İyi çıktık.
Vallahi C C'den beklemediğimiz şekilde iyi tırmandı buraları. Şimdilik geride iniyor. İnşallah aşağı varacağız. O bir, bir, bir dayı daha kalmış.
Çekeyim mi abiciğim?
Bak kalmış, gidemiyor orada.
Aslında C C ile daha da araba çekme videosu yapsak inanılmaz tutar.
İzlenir.
Vallahi izlenir.
Ha. Bak Toros. Bu çıkar. Herkes kalır, bu çıkar.
Ya bu. Aynen öyle. O lastiklerin inanılmaz inceliği bunun için tasarlanmış.
Ultimate grip diyorsun.
Bak. Ama eğlendik yani. Bak ne aşağı kadar geldik zaten, açılıyor artık.
Hmm. Diyorsun. Kaç yaktı? Göster bakayım.
Abi çok yakmıştır ya. Dur bakalım. sekiz nokta bir.
İşte. Yakıyor yani.
Bu arada bu dağa çıkıp inerken değil. Ankara'dan beri ortalama.
Ha, dur bir tane daha kalan var.
<laughs> Ortalama.
Transit, Transporter neyse.
Çıkamadı. Bak bu çıkıyor.
Bak Fiesta çıkar abi. C C çıkar, Fiesta çıkar. <laughs>
İyi araba seçmişiz ya. Alman mühendisler. Bu arada Fiesta Almanya'da üretiliyor.
Doblo.
Bilgi verelim aşağıya. Yalnız Ford Amerikan yazılmasın.
Adeta bir doğa güzelliği.
Ama açıyorlar yolları bak. Arka arkaya iki tane.
Şey var.
Hop açıldı bir anda.
Bu videoyu arkadaşlar izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, aşağı yorum yazmayı unutmayın. Kanalda mutlaka abone olun. Eğer ilgisini çekecek arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşıp onları da kanala abone edin.
Aynen.
Onlar da bir şey öğrensin.
Aynen.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok.
<laughs> Yok. Gene iyi özetledin. O zaman <laughs> hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakal.